Evet arkadaşlar, şu anda an itibariyle Tekkeköy ilçe sınırına girdik. Samsun'dan çıktık. Canik'ten ayrıldık. Nereye gidiyoruz? Çarşamba Devlet Hastanesi'ne gidiyoruz, Kavaklıdibi'ne. Günlerden Cuma 11 Nisan 2025. Niye gidiyoruz diye sorarsanız, dediğim gibi annemin, rahmetli annemin ablası, teyzem, yani ana yarımız hastanede, yoğun bakımda, beyninde kan pıhtılaşması sonucu dünden itibaren hastanede. Kendinden bir haber yok, uyutuluyor. Ne durumda olduğunu da bilmiyoruz. Çocukları gelmişler, yanı başındalar. Sağ olsunlar teyze çocukları. Sonuçta anaları, yani anaları için elinden geldikleri kadar ilgileniyorlar. Şimdi arkadaşlar biz de hastaneye gidiyoruz yanına. Dediğim gibi haberini uzaktan aldık. Yine İstanbul dışından, yani Samsun dışından diyelim. Tam Marmara bölgesinin yukarısından bir akrabamız bizi aradı. Dedi Aydın haberin var mı dedi. Böyle böyle dedi. Benim teyzem onun da halası oluyor. İsim vermiyorum. Dedi ki halam dedi hastaneye kaldım dedi. Durumu iyi değil dedi Aydın dedi. Ben de ondan sonra çarşamba aradım, oraya aradım, buraya aradım. Bağlantı kurdum. Bilgileri aldım. Bugün içinde hastaneye geçemedim. Hastaneye gidiyorum. <coughs> Ne durumda olacağız, nasıl olacağız bilemiyoruz. Yola çıktık gidiyoruz arkadaşlar. Teyzemiz, yani anamızın, rahmetli anamızın ablası, büyük ablası. Yani ailemizin büyüklerindendi. İnşallah iyi olur diye dua ediyoruz. Ama pek de iyi değil diyorlar ama Rabbim bilir yine de. Rabbim emanetini nasıl verdiyse nasıl alacağını da bilir. Bize söz düşmez. Sadece duamızı ederiz. Sabırla bekleriz metanetle. Şimdi çıktık yola gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda Kirazlık Sanayi'den geçiyoruz. Yağmurda çok şiddetini artırdı. Havada soğuk. Arkadaşlar kaloriferi de açtım. Araba işte ısındı. Evet o rahatladım ya. Arkadaşlar ağır ağır gidiyoruz. Basmıyoruz. Arkamızdan yine kamyon var. Önümüzde yine kamyon var. Aslında sollasak iyi de sollayalım şunu ya.
Arkadaşlar şimdi kamyonu niye suladım? Şimdi arkadaşlar kamyonun arkasından gidersen tekerinden bir şey fırlar. Daha önce başıma geldi İstanbul'da. Öyle bir motorumu yedim yolda. Kamyon arka aksını kaldırmış gidiyor. Tekerin içinden taş fırlar. Radyatörü parçala. Olduğu gibi su boşalsın. Motoru yolda kilitledik. O zamanın parası bir araba parasını motora verdik. Arabam da büyük bir arabaydı. Sıfır da almıştım arabayı. İkinci el bir araba almıştım. Buna motor yapmadım. Sıfır arabaya motor yaptım. Arkadaşlar bu da benim kaderim. Ama aslında hata ettim. Arabanın üzerinde araba pazarlığı yapmayacaksın. Arabanın üzerinde biz araba kötülüyoruz. Niye kötülüyor arabanı? Yap arabana motoru bin. Yani motor yükselmene gerek var. Cahilce bizim işimiz. Neyse. O arabamız da gitti. Öyle gitti. O araba motor yapsın daha iyiydi bence. Arkadaşlar arabasızlık zor. Evet arkadaşlar çarşambaya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar çok rağbet var, çok. Samsun'da gerçekten güzel yağmur yağıyor. Sizi sıkmıyorum umarım. Sohbet ediyorum ki sizi sıkmadan bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Şu anda Samsun Kiraz Sanayi'den çıkıyoruz da Tekkeköy ilçe merkezine yaklaşıyoruz. Şimdi birazdan da Tekkeköy'den çıkacağız. Evet arkadaşlar bayağı da kar yağıyor, yağmur yağıyor pardon. Kar bekleniyor yalnız. Evet arkadaşlar şu anda Samsun şehir stadının yanına doğru yaklaştık. Tekkeköy ilçe merkezinden geçiyoruz. Sağımız Tekkeköy ilçe merkezi, sol tarafımız Kiraz Sanayi'nin bitişi. Az ileride de Samsun Spor Şehir Stadı var. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar, az kaldı.
Arkadaşlar şimdi hem öndeki arabaya yol verdik. Arkamdaki arabaya. Hem de kamyonu solladık. İyi de ettik. Şimdi arkadaşlar ağır ağır gidiyoruz. Evet, Samsun Spor Statı solumuzda kaldı. Ve Yaşar Doğu Spor Salonu var burada arkadaşlar aynı zamanda. O da solumuzda kaldı. Samsun Spor bu akşam arkadaşlar burada maçı var Galatasaray'la galiba. Yanılmıyorsam. Bu akşam mı? Yarın akşam bilmiyorum. Bilemiyoruz. Galatasaray Samsun'u yener yani. Yener yani. Rahat yener. Samsun'da bir iş yok. Samsun kendi sahasında Kasımpaşa'ya yenildi. Rize'ye yenildi. Efendime söyleyeyim. Bir sürü takımına yenildi. Yani Samsun oynayınca oynuyor, oynamayınca da oynamıyor. Yapacak da bir şey yok. Arkadaşlar şimdi Anadolu takımlarında bir şey beklemeyeceksiniz. Öyle akşam bir şey beklemeyin yani. Ya bu sene şanssızlık. Beşiktaş'ın fazla bir şeyi yok. Siz söyleyin. Gücü yok. Artı Fenerbahçe'de bildiğiniz gibi Galatasaray açık ara önde gidiyorsa var demek ki bunda bir şey var. Ben bir şey diyemiyorum. Yani futbolda da konuşmuş olduk ama bunu da atmış oldu arkadaşlar. Yani Tekkeköy'den daha çıkamayız. Biraz da Tekkeköy'den çıkacağız. Arkadaşlar biraz da çarşamba gireceğiz. Tekkeköy, bu video Tekkeköy videosu yapacağız. Evet arkadaşlar, Tekkeköy çıkışında, çarşambanın girişinde yayınımızı sonlayacağız. Öyle yapacağız arkadaşlar. Bir değişiklik olsun. Yani 3-4 bölüm halinde yapacağım bu videoyu arkadaşlar. Yani iyi olur bence. Mantıklı. Yani fazla da gerek yok. Şimdi birazdan Tekkeköy'den çıkıyoruz. Çarşamba girişte ayrı bir yayın açacağım arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Şimdilik size veda edeceğim. Tekkeköy'den çıkmak üzereyiz. Hoşça kalın diyeceğim. Hoşça kalın diyeceğim. İzleyin, izlettirin, beğeni yapın, yorum yapın. Abone olmanızı istemiyorum. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmanızı istemiyorum. Bunu da söylüyorum. Beğeni yapın, yorum yapın. Görüş ve fikirlerinizi bildirirseniz sevinirim. Yani sadece bu şekilde atıyorum yol videolarımı. Umarım izlersiniz. Tekrar hayırlı cumalar diyorum. Allah'a ısmarladık diyorum. Bay bay diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Biz devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi birazdan ayrı yayın açacağım. Çarşamba girmek üzereyiz. Evet.